Şimdi aslında ben bir video çekmiştim de onu yayınlamayacağım. Çünkü şey, çok güzel bakıyorsun. Neyse, e, çünkü e, o videoda bir ayağa kalkmak zorunda kaldım ben. Ve üzerimdeki e, haz etmedim. Neyse, üstümde şort, tişört takım var. Takım dediğim yani şey, gecelik var, çok haz etmedim. O yüzden anlatacağım şey, bir de onu da çok uzatmışım. Böyle sapık gibi uzatmışım diyeceğim şeyi. E, dağılmışım aslında. Bir de anlamsız geldi yani hani. Hemen onda uzattığım konuyla ilgili bir şey geldi aklıma. Hemen ondan bahsedeyim. Ufak bir Japonya ile ilgili bilgilendirme gibi bir şey olsun. Böyle şey anlatıyorum şimdi. Kral Kaybederse dizisiyle bir de bir arkadaşın açığını vermişim. Bir de o yüzden paylaşmak istemedim onu. Kral Kaybederse dizisiyle ilgili böyle şey, e, e, geyik yapıyordum yani goy goy yapıyordum o videoda açıkçası. Ve şey, e, orada işte e, çok çok güzel oynamışlar yani. Hani Halit Ergenç'te Merve e, ta, hatırlamıyorum ya. <laughs> Yemin ediyorum farklı bir isim söyleyecektim. E, işte o kızla çok güzel oynamışlar falan. Onun, onunla ilgili bir geyik yapmıştım. E, yalnız böyle ilk defa bir şimdi dizide bir oyuncu bir şey oynarken ben genelde şey diyebilirim. Oha ne oynamış, ha ha ya vay falan demişim olmuştur da böyle Halit Ergenç'in o şeyine, nasıl diyeyim size, böyle inanamamazlığına, kendine, kendine yedirememesine, yalnız bırakıldığını kabul edememesine falan hayranlıkla izledim. Edememesini, oynayışını falan hayranlıkla izledim. Ve şey dedim yani, ben böyle olmak istemiyorum falan diye. Zaten öyle olacak konumda değilsin de. Yani adam en alakasız insan de- değilim de hani değilsin dedim kendim. <laughs> Neyse. Yani bence öyle. Neyse şey, adam öyle bir oynamış ki çok alakasız e, histeki insanlara bile onu yaşatabilmiş. Bu bambaşka bir şey yani, süper bir yetenek. O şeyde mesela o Merve e, bir şey olan kız <laughs> ismi yok ya, gerçekten çok özür dilerim. Olan kız mesela şey e, öyle bir oynamış ki o da böyle bakamadım ekrana yani, öyle diyeyim yani, hani bakamadım abi, çok utandım, bakamadım, kızdan utanmadım, o sahneden utandım yani. İkisi de hatta şeyde Handan'ı oynayan oyuncu, ay bu, kaşınıyorum. Handan o krem dokundu galiba, bilmiyorum, yeni sürdüm de işte şey, Handan oynayan oyuncu da mesela böyle şey, o, o tek damlanın düşüşü bilmem böyle eridim böyle eee diye, böyle çok korkunçtu. Ee, çok güzeldi, çok güzel hissettirmiş. Şimdi buna nereden bağlayacağımı işte o, neden anlattı, anlattığımı söyleyeceğim. Bir kere daha hayatımda böyle hissettim ben ama o gerçek bir şeydi. O da şöyle, e, Marcos'u bilenler bilir zaten, beni uzun süredir takip edenler Marcos'un kim olduğunu da bilir. E, şimdi Marcos buradayken biz Marcos'la konuşurken, yürürken, bir yerlere giderken, gelirken ya da arkadaş topluluğuyla mesela onlar da ne alaka falan diye dönüyordu. Marcos hep şey derdi, ben böyle olmak istemiyorum falan. Ben hiç dikkat etmemişim açıkçası. İlk başta e, okula çok yakın bir yerde yaşıyordum ben. O da öyle yaşıyordu ama o, o şey, e, Gyomu diye ucuz bir market var. Tabii ki hepimizden önce Marcos bulacaktı orayı yani hani. <laughs> Neyse, işte şey, eee, o markete gidip gelirken görmüş. Yani hani bö-, böyle böyle tiplerin olduğunu falan. Halbuki oradaki Gyomu'da da niye olsun ki böyle tipler? Çünkü sonradan ben de gitmeye başladım da bir on beş kilometre falan da bisikletle galiba. Ben bisikletle gidip geliyordum geceleri. yirmi dört saat açıktı, çok güzeldi orası. Aa yo. Kel alaka. Aa karıştırdım. Aa Don Quixote vardı. Pardon, yirmi dört saat açık olan Don Quixote'ydi. Doğru doğru, ben Gyomu'ya çok gidemiyordum. Çünkü şey, e, bir Marcos'un evinin karşı tarafı falan, yani çok yakını Marcos'un evine. Oradan gördü tabii ki. İki, e, alışveriş yapacaksam zaten çok geç çıkıyorum. Hani, e, Gyomu zaten kapalı yani ben <laughs> çıktığımda. E, ben akşamları bisikletle çıkıyordum mesela. O, o zaman zaten kapalı, tekrar kapalı. Hani ben gidiyorsam bana yerini öğretmişti. Hafta sonları falan gidebiliyordum. Neyse, her gün gelip geçtiği için. Şimdi Marcos da çok geç çıkıyor da arada yemek yemeye falan eve gidiyordu o bastır bastır. İşte şey, em, oradan görmüş anladığım kadarıyla. Çünkü ben hiç dikkat etmemiştim. Hiç şakasız dikkat etmemiştim. Neden bahsediyor ki bu falan diyordum. Böyle diyordu ki bana, hani var ya böyle tipler şeylerin önünde, <laughs> marketlerin önünde böyle sopa sallıyorlar falan diyordu. Ben böyle bakıyorum. Aga ne diyorsun <laughs> falan yani böyle ne, ne, ne diyorsun falan. Ondan sonra işte şey, e, anlamamıştım. Sonra işte ben, e, iki bin on sekizin Mayıs sonu Haziran başı gibi falan o okula yakın yerden ayrıldım. Çünkü kedi istiyordum artık. Dayanamayacaktım yani, öyle diyeyim. Ve şey, em, şehre yakın bir yerde ancak öyle hani kediye izin veren, daha sonradan bunu sorun edecek olan ben taşınırken bir yer bulduk yani, hani bir ev buldum. Eee, o eve taşındım. O eve taşındığım zaman ben o evin karşısında tabii ki bir market falan yoktu. Japonya'da şeyler var, Shotengai diye duyacaksınızdır. Eee, geldiğiniz zaman da en azından kelimeyi bilirsiniz, eee, sorarsınız da hani burada bir Shotengai varmış falan feşmeken diye. Oradan işte hediyelik almak isterseniz ya da atıyorum mesela hostelde kalıyorsunuzdur. Yemeği sürekli işte atıyorum yani en azından kahvaltıyı böyle halletmek isterseniz ya da işte, e, krik krak ne bileyim işte kahve mahve vesaire bir şeyler alacak olursanız hani, ım, öğrenci bütçesi diye düşünüyorum şu anda, bir de Türk parasını düşünerek söylüyorum bunu. Türk lirasını sö- düşünerek söylüyorum bunu. E, gerçi geldikten sonra da harcarsınız da ben söyleyeyim size, hadi bakalım belki buraya yaşamaya gelenler olur. Bu şeylerde, em, kombinlerde aslında artık aslında o kadar da farklı değil benim anladığım kadarıyla. Bugün baktım çünkü ben, neyse, kombinlerde falan bazı şeyler daha pahalı olabiliyor hani, e, gerçekten. Bu Shotengai'larda ne olduğunu anlatacağım Shotengai'nin. Shotengai'larda genellikle işte böyle hediyelikçiler, yerine göre değişir tabii ki.
İşte pastacı, eee, matchacı, işte kahveci diyelim, kahve alabileceğiniz ya da oturup kahve içebileceğiniz, işte yemek yiyebileceğiniz emlakçılar, onlar bunlar. Bir sürü böyle, eee, işte meyhaneler de dâhil olmak üzere o Shotengai üzerinde olur ya da onun çevresinde olur. Yani merkez gibi bir şey, şey gibi düşünün, emm, Sultanahmet, neydi orası ya? Sultanahmet değil. Kapalı Çarşı. <chuckles> Kapalı Çarşı gibi bir şey düşünün. Böyle genellikle her yerde oluyor mu? Tabii ki Suita'da var mı ya? Suita'da benzer bir şey var da öyle uzun bir cadde şeklinde var, var, var. İlla sokağı kapatmış durumda değiller de iki yanlardan böyle tam şey İtalyan tipi üstü kapalı bir yol var. Orası var galiba evet Suita'da da. Mesela Awaji'de benim taşındığım yerde öyle bir yer vardı. Orada market vardı ama benim evimin karşısında market falan yoktu. Ben o evi tuttuğum zaman orada sadece lokaller yaşıyordu. Bir tane bile yabancı görmemiştim, öyle diyeyim size. Ayağımızı sürdük herhâlde. Eee, yabancı da oldu. Eee, uf, oraya market yapıldı tam evimin karşısına. Ondan sonra sa- oranın bitmedi abi inşaatı yani bitmedi, ağlayacaktım yani sürekli bir inşaat, yani sürekli bir ses, kafayı yersiniz. Neyse, küçücük de bir yer zaten. Küçücük de bir oda, işte camlarından ses geçiyor. Şu bu şey yapıldı mesela, market yapıldı. Markete akşam işte şey geliyor, eee, ne onun adı? Kamyon geliyor, mal mal getiriyor. Hani yerleştirmiyorlar, tamam. İşte soğuk sıcak fark etmez, işte b- b- be- fark etmez. Adam şey yapıyor yani motoru açık bırakıyor böyle. İnanılmaz sesin yayıldığı bir yer ve hor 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 hor. <clears throat> Ben uykudan uyanıyordum böyle <chuckles> ne oluyor falan diye. <coughs> Hatta bir gün delirip şey yapmışlığım var ya hiç şakasız. <laughs> Üstümde gecelik çıktım böyle yani şort takım giyiyorum ben de geceliği. Böyle çıktım adamın kapı şey cama vuruyorum tık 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 tık. <chuckles> Yapılır mı ya? Adam diyor ki ne var falan. Bu arada yasak. Hani yasak onu yapması bu arada yazıyor yani yasak. Hatta gittim sordum abi uyutmuyor. Yani ama gerçekten uyutmuyor. Ses direkt çat diye benim camda. Neyse böyle yıkılıyor yani hani. Millet demek ki alışık. Ben de onu algılayamıyorum. İnanılmaz şeyler yani sese duy- şeyler, emm, alı- a- alışkınlar ya da belki benim sesle ilgili sıkıntım var bilemeyeceğim. Amcaya dedim ki ne olur kapat. Amca sandı ki ben ilk önce tabii ki başka bir şey. <chuckles> İlk başta çok güler yüzlüydü çünkü. Sonra ben dayı kapatacak mı falan diye girince tabii ki. Neyse böyle bir şaşırdı falan. Dedim ki ne olur kapat uyuyamıyorum ya yani hani uyuyamıyorum. Eee, neyse böyle bu da böyle bir saçma sapan bir anımdır. Niye anlattım bilmiyorum. Neyse işte oraya o yapıldı, bu yapıldı falan ondan sonra fark ettim ben. Hakikaten o büyük bir market olduğu için böyle tek katlı kocaman böyle inanılmaz büyük bir mekâna yayılmalı yayılmış bir market.
İşte o orada fark ettim yani ilk Marcos'un ne demek istediğini o zaman anladım. Çünkü marketin önüne şeyler geliyor. Emm, giriş kapıları var. İşte araçların girdiği, yayaların girdiği falan. Yol aslında, kapı değil. Oralarda görevliler bekliyor ama bu görevliler işte elli beş altmış yaşlarında. Shotengai'yi açıkladım ben size değil mi? Neyse. İşte o yola Shotengai deniyor. Her neyse elli beş altmış yaşlarında böyle minimum ama mini, minimum. Evet, minimum. Büyük ihtimalle daha büyükler çünkü emekli olduktan sonra falan çalışıyorlar orada. Dolayısıyla altmış beş üstündeler. Yoksa yetmiş beş üstü mü? Bizim hoca yetmiş beş yaşına girecekti. Yok, olamaz. Olabilir mi lan? Ay bir sorayım. Geçen, e, Watanabe'ye söyledim. Watanabe beni bir düzeltti, o yüzden şu anda kendi içimde çelişiyorum. Ben Watanabe'ye altmış beş, altmış dört dedim. Watanabe bana yetmiş dört mü dedi? Hatırlamıyorum. Neyse, düzeltirim daha sonrasında. İşte şey, e, orada çalışıyorlar. Ama Marcos'u anladım ne demek istediğini yani. Hani şey diyor işte, burada işte gelsene gitsene diyorlar sürekli, işte ne anlamı var? İşte insan hayatının bir anlamı olmalı, bir şey üretmeli falan. Ben öyle bakmıyorum. Tabii ki bir şey üretmeyi ben isterim ama oturup da başkasının üretim yapamayacağı mesleğine oturup da ya da o insanı küçümseyecek halim yok. O adam benim tam antimmiş ya, böyle bir şey olamaz. Belirli konularda çoğunlukla süper anlaşıyorduk ama adam tam antimmiş, böyle zıt kutup. Ama çok iyi anlaşıyorduk ve hala da çok iyi anlaşıyoruz. Çok da iyi arkadaşız hala. <laughs> Neyse böyle. Emm, ben de diyordum ki oğlum ne alakası var lan? Yani hani illa bir şey üretmek zorunda değiller. Daha sonrasında konuştuk. Ee, daha illa bir şey üretmek zorunda değil insanlar falan. Hani o da gel diyor, git diyor, oradaki düzeni sağlıyor. Gerçekten sağlıyorlar bu arada. Ama bir gün şey dediğimi hatırlıyorum böyle. Oğlum anladım lan Marcos dedim bir gün. Yani Marcos'un ki tamam çok, emm, ukala bir biçimde anlatıyor olabilir derdini ama aslında onun korkusunun ne olduğunu ben anladım. Ay çok güzel uyuyorsun Ekmek. Emm, onun korkusunun ne olduğunu ben o gün anladım. Çünkü ben normalde insanlarla böyle çok insanlarla muhatap olmayı seven bir insan olmayabilirim. Aslında çok da seviyorum aynı zamanda. Böyle artık eşek saati, eşref saati muhabbeti neyse. Ama genellikle işte çalışanlara çok kibarımdır. Eee, ve şey, e, o kapıdan girerken işte, e, adamların ya da kadınların mecburen dediği şeylerden bir tanesi işte ohayo gozaimasu falan böyle. Sana demedim. Neyse ohayo gozaimasu falan diyorlar haliyle. İşte hmm, falan deyip geçiyorum ben de. Falan yaparak ama kimse hiçbir şey demiyor yani. Hiç, o çünkü şey gibi irasshaimase gibi bir şey o yani, <laughs> anlatabiliyor muyum? İlk Japonya'ya geldiğim zaman irasshaimase demiştim ben böyle, rezalet hiç yani hiç çok, çok, çok komik şeyler bunlar. <laughs> Hani biz de hoş geldiniz der böyle <laughs> market görevlileri, siz de hoş bulduk teşekkür ederim falan dersiniz ya, ya da işte şeyler, e, ne bileyim butikler falan, siz merhaba derler, merhaba dersiniz falan. Ben sandım ki irasshaimase öyle bir şey.
<laughs> Bir de <laughs> Japon Japon kızlar sesini değiştiriyor, tamam mı? Yani, hani, böyle "Irasshaimase" diyen hiç <chuckles> görmedim ben böyle. <chuckles> Kız şey diyor, böyle sesini böyle genizden, burundan "Irasshaimase" falan diyor. Ben bunu duydum. Öyle yapılacak sandım. Kıza aynı ses tonuyla "Irasshaimase" diye bağırdım. <chuckles> Kız böyle baktı diye kaldı yani, gülemiyordu çünkü müşteriyim. Sonra kız öyle yapınca ben de kıza <hiccups> falan dedim. Böyle karşılıklı gülmeye başladık ama ben bana gülündüğünü bilmiyorum. Üstelik neye gülündüğünü de bilmiyorum. Gülüyorum sadece. Sıfır Japonca yani hani. <chuckles> Oynayacağım seninle, tamamdır. Neyse, işte, ben de bu insanlara şey falan yapıyorum böyle işte, günaydın diyorlar. Hâliyle artık hani büyüdük ettik. Yani palazlandık diyelim. Ne denir o? Palazlandık denmez ona. Bir şeyin puştu olmak. Kaşarlandık lan. <chuckles> Kaşarlandık. Neyse işte kaşarlandık. Adamların işte neye evet deneceğini, neye cevap veremeyeceğini biliyorum ama yine de ben işte şey diyorum yani, hani işte günaydın dedikleri zaman günaydın falan yapıyorum böyle. Hakikaten işte ne bileyim iyi günler dedikleri zaman iyi günler falan. Ben böyle davranınca hâliyle oha konuşan gaijin yani hani. Bir de Japonca konuşan gaijin falan. Böyle adamlarla kadınlarla muhabbeti koydum ben. Çok da severim zaten yaşlı dinlemeyi falan. Farklı bir dünya, farklı hayatları var falan böyle. Çok çok da konuşamıyorlar tabii ki. Ama olduğu, ayaküstü olduğu kadarıyla. Mesela ben hasta olduğum zaman bir tanesi kıyamam. Şey yapmıştı yani, hani bana böyle doktor şeyi verdi. E, klinik ismi verdi. Ben o kliniğe gittim falan. Yani hani bu iyidir burası falan diye. Sonra işte kedi gözümü mahvettiği zaman mesela bir tanesi dedi işte bir, birkaç tane göz kliniği var. Ben böyle falan diye markete gittiğim için ne yapacağımı bilmeden işte dediler ki buraya git falan. Öyle muhabbet işte yani. Neyse ben şeyi fark ettim. Böyle olmak istemiyorum. Bak o insanlar olmak istememek değil dediğim şey. O konumda olmak istememek. Yanlış anlaşılmasın. Yani o insanlar benden çok daha değerli insanlar olabilir çünkü. Ya belki de öylelerdir, belki de değillerdir bilemem. Ama ben işte benden değerlidir, değersizdir diye bakmadığım için insanlara genelde de benden değerlilerdir diye bakıyorum. Neyse. Ee, o konumda olmak istemem. Çünkü bir tanesinin gözümün önünde birden fazlasının hatta eridiğine şahit oldum. Akça pakça bir adam, e, bayağı böyle hani şey Kilolu demek istemiyorum. Fit de değil çünkü. Ama olması gerektiği ölçülerde birisi gözümün önünde iki sene içerisinde, çünkü ben orada beş sene yaşadım. Şöyle bir gün tanıyamadım yani adamı. Abi bir ay bir gittim bir geldim falan, bir şeyler oldu. Ben bir oraya uğrayamadım. Saat sekizde kapanıyordu. Ben labdan çok geç çıkıyordum. Böyle bir iki üç ay hiç gidemedim şakasız. Hafta sonları da dahil olmak üzere. Adam şöyle falan yani. Çünkü sabah çıkıyorum evden, işe gidiyorum, işten okula gidiyorum, okuldan çıkıp işe gidiyorum, işten okula gidiyorum. Ha böyle mal gibi bir döngüye girdim bir ara ve adamı göremedim, kimseyi göremedim. Hafta sonları yemek alacak zamanım bile yoktu. Hani yani yemeği oradan alayım işte, e, ucuz da bir market, güzel de bir market. Buradan alayım falan, sadece denk gelirsem böyle açıksa son anda girip, o dönem domates çok ucuzdu. Çok iyi, güzel domatesi ucuza satıyordu. Ben domates çok severim. Kasayla domates alıyordum. Orada da yani belirli bir saatten sonra çalışmadıkları için görebilme ihtimalim yok. Adam bir gün bir gördüm. Koşuyorum böyle. Biraz rahatladığım dönemler artık o. Ee, koşuyorum. Hep daha sabah erken koşardım ben. Öğlen koşmaya falan geçebildim bir yerden sonra. Adamı bir gördüm. Adamın alakası yok abi. Adam değişmiş. Sonra bir gün böyle deli gibi bir fırtına var dışarıda. Ben yağmurda falan koşmayı da çok severim. İşte şeyde, diz sakatlamadan önce ben yağmur çamur demeden kışın falan böyle saat dört dört buçuk çıkıyordum. Bir saat salıyordum böyle bir on kilometre falan. Dizimi geri istiyorum. Neyse. İşte yemek yemeyip sadece koşarsanız ve yağ almazsanız ve protein de yani aldığım toplam kalori sürekli altı yüz kalori falandı. Öyle patlattım. Sonra metabolizmayı gerttim büyük ihtimalle ve kilo aldım. Neyse işte şey. Sonra işte bir gün şey gördüm. Yani deli gibi fırtına var. Ben evdeyim o gün. Galiba çalışmaya başlamıştım artık. İşte şey, e, camdan dışarıyı izliyorum. Böyle falan diye. E, kedi yanımda falan. Huzurluyum. Fırtına var ama ben huzurluyum yani. Çünkü çok, çok güzel bir andı. Sonra beyaz bir şey gördüm ya ben böyle yani. Hani zor duruyor, böyle tutunuyor bir şeylere uçmamak için. Bir kadın, o görevi yapan kadınlardan bir tanesi. Bir tek o görevli bir de orada. E, o gün. Üzerinde incecik bir yağmurluk. O yağmurluğun zaten yağmur geçirmeme ihtimali yok. Yaşlı da yani bir yetmiş beş falan vardı o kadın. Yaşına göre korkunç bir iş o. Yağmurda dik durmaya çalışıyor. Fırtına kadını uçuruyor falan. Çünkü buranın fırtınası uçurur. Ben çok zayıf değilken bile böyle ağaca sarılıp ben bir daha yapmayacağım falan diye ağlamışlığım var uçmamak için ilk geldiğim zaman.
Uçtum çünkü. <laughs> Hani bir kere de böyle şemsiye, o zaman kırk sekiz kilo muyum neyim işte, elli iki de olabilirim. Neyse şemsiye eliyorum, bir şey olmaz bana falan diye. Rüzgar, ya fırtına da yok. Rüzgar çıktı abi. Ben şemsiyeyle havalandım. <laughs> Hiç şakasız. yüz metre geriye kondum. Sonra şöyle bir etrafıma baktım ve hiçbir şey olmamış gibi yürümeye devam ettim. Ne yapayım, böyle şemsiye ters döndü, Allah'tan da kondum yani. Neyse işte şey, böyle bakıp şey demiştim yani hani. Ha, şimdi anladım Marcos'un neden korktuğunu bak. Ne dediğin değil, neden korktuğunu anladım. Ee, üretimsiz, yani belki o üretememekten korkuyordur ama üretmek üretememek meselesi değil abi. Yani, e, o yaşta o muhtaçlığı yaşamak istemem. Öyle bir şeydi. İkincisi de buydu. Bugün işte o Halit Ergenç'in, e, bu yaşadığı hezeyanı, şoku kabullenemeyişi, o egosunu incitmek istemeyişini, o narsistik böyle in, ıy, inatlaşmasını falan kendi içeri o kadar güzel vermiş ki adam. Görünce aklıma bu olaylar falan geldi. O hayatta olmak istemediğim bir kişi daha vardı benim. Şimdi o açıklayamam, arkadaşım çünkü. <laughs> Artık tanıdık diyelim de ya. Olmak iste- o kişi olmak istemiyorum. O kişi olmak istemediğim için b- bütün hayatımı bıraktım yani ben hiç yani arkadaşlarımla falan dışarı çıkmamaya başladım. Sadece arkadaş seçmeye başladım. Yani çok sevdiğim insanları bile artık çok sık görmüyorum. Yani belki senede bir falan görüyorum, öyle diyeyim. O ortam, o kadını ben çok seviyordum bu arada. Ama yani bir yerden sonra şey görüyorsun. O olma ihtimalini sana hatırlattığı için, o yoktu öyle bir ihtimal de neyse. Ama yani onu bu, bunu düşündüysen bile, böyle olmak istemiyorum dediysen bile o insanın yanında ya da o grubun içerisinde olmama gerek yoktur bence falan deyip böyle bir uzaklaşmışım iki sene önce, öyle oldu. Yani hani bir de odur. Hani böyle vay be dedirtti adam yani hani izleyin.